Arkadaşlar bugün yeni aldığımız kahve makinesi ya babam ya. Kahve yapacak bakın nasıl olacak?
<laughs> Evet arkadaşlar bakalım.
Anne ben seni çekeyim hadi.
Beni çekme, ben seni çekeceğim. Sen yapacaksın.
Bir kere ben.
Olmaz olmaz. Hayır vallahi olmaz.
Hayır bir kere.
Ha, önce sen, ben seni çekeyim sonra sen beni çek.
Ya bir arkadaş, arkadaşlar bakın koyma ama.
Önce önce çocuklar. Evet, Nefes'in Galatasaray forması. Nefes Galatasaraylı olmaya karar verdi.
Anne ben bir kere seni çekeyim ya.
Hayır, şimdi kahve yapalım sonra.
Çekmezsem olmaz.
Tamam sonra.
Çekmezsem olmuyor.
Sonra.
<laughs>
Tamam mı? Hadi bakalım. Önce kahve.
Tamam.
Şimdi hangisini yapmak istiyorsun babana?
Ee, şu şişto yani şişto.
Bas bakalım. Tamam, şişko olanına bas bakalım. Şimdi ayarını yapalım.
Nasıl?
Kahve, bu kahve bence iyi. Ee, köpük değil. Şu ilerleyelim mi şöyle?
Tamam.
Güzel bas. Anneciğim bir tane güzel bas, öyle olmaz.
Anne dur.
Dur. Köpüğüne bakalım. Köpüğünü biraz bol, bol yapalım mı? Arttır yukarı tuşuyla.
Tamam.
Tamam. Tamam. Şimdi başlat.
Çok arttırdım.
Başlat tuşuna bas.
Anne bir tane artar dedim mi?
Yok yok. Alta gitme. Köpüğü bol olsun. Heh, şimdi başlat bakalım. Tamam. Bekliyoruz bakalım nasıl olacak seçtiğin kahve. Bunu Nefes babası için seçti. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar burada süt akıyor.
Evet. Süt haznemize de süt koyduk. Videoya başlamadan önce.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Burada da su haznesi var.
Arkadaşlar istediğinizi yapabiliyorsunuz.
Evet.
Öyle kendisini temizliyor, su döküyor burada. Değil mi?
Evet. Aynen öyle anneciğim.
Vay canına. İçeceğim ben. İçtim anne.
İçtin mi? <laughs> Yok artık.
<laughs> Şaka yaptım. Çok sıcak.
Şimdi Nefes heyecanla bekliyor arkadaşlar. Bakalım babası için çektiği kahve.
Ay, arkadaşlar ben düşeceğim.
Düşeceksin gerçekten, yapma öyle. Şaka gerçek olacak sonra.
Arkadaşlar sütü koymuyor. Süt yok. Sütü koymuyor ki.
Aa, yok mu? Sanki üstünde süt vardı.
Bak bu bardak.
Bakalım. Bence daha bitmedi. Sanki var gibi ama.
Bence de.
Heyecanla bekliyoruz.
Ne yapıyor ya?
Ne yapıyor? Hazırlıyor. Süt geliyor bence şimdi. Nefes hazır mısın?
Bence, bence de süt değiyor.
<laughs>
Ana bak şimdi.
Nefes saçların çok güzel bu arada ya. Evet.
Şarjımı kestirdim ben.
Birazcık.
Evet.
Şimdi geliyor bakalım.
Çünkü annem dayanamıyor.
<laughs>
Oh oh. Ne oluyor?
Ay ay ay, biraz şu tarafa almamız lazım.
<laughs>
<laughs> Azıcık ayarlayamamışız.
Dörttüydü. Anne biraz aşağı tutayım mı? Taşıyacak yine.
Taşıyor anne.
Hayır, çok güzel. Nefes'in babası için çektiği kahve, çektiği diyorum ya, seçtiği kahve çok güzel arkadaşlar.
Ben dökebilir miyim kendim? Arkadaşlar.
Bakalım babası da beğenecek mi?
Arkadaşlar bakın. Bu benim yeni aldığım uzay suyum.
Evet, uzay temalı sulu kaldı Nefes. Bu aralar uzaya biraz takığız arkadaşlar. Meraklıyız. Sizler de uzaya meraklı mısınız? Neleri merak ediyorsunuz? Bizlere yazın. Okuyalım bakalım. Evet, arkadaşlarına bir bay bay yap bakalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben hiçbir videomuza beğen almamışsınız. Biz bin tane beğeni istiyoruz. Orası buraya kardeşim.
<laughs> O kadar. Like'ları bekliyoruz arkadaşlar. Nasıl?
Eğer like etmezseniz, beğeni olmazsanız, sizi bu yandaki eşek yiyeyim, bu yandaki taht yayımı aramazsınız.
Kat.
Buradan size hediye yapmak istiyorum.
Hediye mi atmak istiyorsun? He, tamam. Like atın. Nefes size hediye atacakmış. <laughs> Ne hediyesiyse. Hadi bye, biz kaçtık.